Gelsin Hayat Bildiği Gibi dizisi bomba gibi ilerlemeye devam ediyor. Ertan Saban ve Devrim Özkan'ın performansları her bölüm sosyal medyaya damga vuruyor. Sadi, arabanın altına yerleştirilen bombanın faillerini bulmak için kolları sıvadı ve Burhan'ı buldu. Burhan'a yaptıklarıyla eski pis işlerine dönmeye meyilli olduğunu gösterdi. Sadi, bir sonraki bölüm Songül'ü çıldırtacak hamleyi yapacak. Songül'ün peşindekilerden birini indirebilir. Yavaş yavaş Songül adaleti sağlamanın farklı noktalarını Sadi'den görecek ve pis işlere bulaşacak. Önümüzdeki bölümde Songül, Derya ile Sadi arasında geçmişten bir iz bulabilir. Üst üste gelen olaylar Songül'e zarar verecek. Ailesinin acısını da çeken Songül, ufak bir travma geçirip hastaneye düşebilir.